Nurhanın El İşileri kanalımdan merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir modelle sizlerle birlikteyim. Dilerseniz modelimize başlayalım. Modelimize başlamadan önce desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Çiçeklerimizin arasına yapmış olduğumuz bu çim modelini 3 tane yaptım. Dördüncüyü yapalım. Bir örümcek aldım. 2 sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya battım, kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Trabzanı bu şekilde sık iğne dolduruyorum. Yanındaki kutuya battım, kapattım. Bir zincir çektim, bir örümcek aldım. İpimi aldım. 1 2 3. kutuya battım. Bir trabzan, 2 trabzan, 3 trabzan, 4 trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim, çeviriyorum. Trabzanın tepesine battım, kapattım. Yine çeviriyorum. Zincirimize bir sık iğne battım, kapattım. 1 2 zincir çektim. Bir sefer tığıma doladım. Bir trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Trabzanı dolduruyorum. 1 2 3 4 5 6 tane sık iğne doldurdum. Yine aynı yere battım, kapattım. 1 2 zincir çektim. Bir sefer tığıma doladım, kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Yine bu şekilde sık iğne dolduruyorum.
Yine yuvaya battım, kapattım. Yine 2 zincir çektim. Bir trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Sık iğne doldurup aşağı iniyorum. Dibine battım. Bir zincir çektim. Bir örümcek aldım. Üçüncü kutuya battım, kapattım. Yine bir zincir çektim, bir trabzan, bir örümcek aldım. İki sefer tığıma doladım. Bu şekilde bir trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Trabzanı dolduruyorum, aşağı iniyorum. Şimdi bir diğer rengimize geçelim. İpimi aldım, kapattım bu şekilde. Zincirimize battım, kapattım. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Çevirip yine aynı yere battım, kapattım. Yine çeviriyorum. Bir sık iğne, 2 sıkıştırmadan 3 sık iğne doldurdum. 1 2 zincir çektim. Yine bir sık iğne, 2 3 sık iğne daha doldurdum. Yine yuvaya battım, kapattım. Çeviriyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. Ortadaki çekmiş olduğumuz iki zincire batıyoruz. Kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 yuvaya battım, kapattım. Yine çeviriyorum.
Zincire bu şekilde batıyorum. Bir sık iğne, 2, 1, 2 zincir çektim. Bir sık iğne, 2 zincir çektim, bir sık iğne, 2 zincir çektim, bir sık iğne, 2 zincir çektim, bir sık iğne. Bu tarafı tamamladıktan sonra ortaya geldik. 2 sık iğne buraya battım. 1, 2 zincir çekiyorum. Bir diğer tarafa geçtim, kapattım. Bir sık iğne, 2, 1, 2 zincir, bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne, 2 zincir, 1, 2 sık iğne. Yine yuvaya battım, kapattım. Bu tarafı bu şekilde tamamlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İkinci yaprağımıza geçtim. Tepesine battım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim, çeviriyorum. Bu şekilde yuvaya battım, kapattım. Yine çeviriyorum. Zincire bu şekilde 1, 2, 3 battım. Yine 1, 2 zincir çektim. 1, 2, 3 sık iğne battım. Yine yuvaya batıyorum. Bir sık iğne battım. Çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Ortadaki ikili zincire battım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine yuvanın dibine batıyorum, kapattım. Çeviriyorum. 1, 2 sık iğne, 1, 2 zincir, sık iğne, 2 zincir, sık iğne, 2 zincir, sık iğne ve 2 zincir, 2 sık iğne, sonuncuya battık.
1 2 zincir çektim. Diğer tarafa geçtim. 1 2 sık iğne, 1 2 zincir, 1 sık iğne, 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 1 2 3 4'ü tamamladık. Sonuncuyu 2 sık iğne tamamlıyoruz. Battım, dibine batıyorum, kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir çektim. 5, bir diğerine batıyorum. Bunu da aynı şekilde tamamlıyorum. Geri dönüyorum. Modelimizi tamamladık hanımlar. Güzel bir model oldu. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.